Kaç para asgari ücret? Şu anda bir bardak çay kaç para? Simit kaç para? Ne yaptı? Üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Beş kere Biz ne yapar? Bir köyde, de. Gündem köyü ne yapar? ay 30 gün ne yapar askeri ücret evin kirasını kim ödeyecek elektrik parasını kim ödeyecek su parasını kim ödeyecek çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak soruyorum sizlere değerli kardeşlerim bu zalim yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor bunların peşinden nasıl gideceksiniz Reis senin yola çıktıklarını, yolda buldukların hainlik yapıyorlar, satıyorlar seni dedik. Reis, reis, Recep Tayyip Erdoğan reis. Bak, o biraz burada. Senin peşine seni satmayacak adamlar var. Allah'a şükürler olsun. Biz seni satamayız. Semtimizin insanısın, semtimizin büyüsün. Çocukluğumuzdan beri tanırız seni ve samimiyetine inanırız. Ama yanındakiler satıyor seni. O külliyedekiler seni satıyor. Reis. Seni satıyorlar. İstanbul'un rant gözüyle baktılar. Bak partiye adanmışları adamışlar var. Adanmışlar var. Kendiniz Numan Kurtulmuş. Başta sen. 89 yılında 89 yılında Beyoğlu'nda ben Tayyip Bey'in peşinde böyle siyaset yapıyordum. Kahve programları oluyor. Kahve programları yapıyor. Abdülhamit. Orada bizim iş yerimiz vardı, lokantamız. İrtifat bürosuydu, Refah Partisi İrtifat bürosu. Rizeliler ne diyor o zaman bizden? bizden dalga geçiyordu, Tayyip Bey'in peşine gidiyorduk diye. Evet, selamun aleyküm. Cümlete dahil akşamlar diliyoruz. Bugün bir yerel seçimi geride bıraktık. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu samimiyetle söylüyoruz ki her ne şartlar her ne olursa olsun bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın dün de Bugün de ve yarın da sonuna kadar arkasında olacağız. Bundan en ufak bir beis yok. Lakin aylardır e, bir çırpınışımız var. Metin abiyle beraber e, bir İstanbul biliyorsunuz BD Başkanlığı adaylığı süreciyle beraber başlayan aday adaylığı adaylı süreciyle adaylı başlayıp, beraber başlayan rahatsız olanlar he, var. Rahatsız Kimden olanlar rahatsız oldu? olanlar? Adanmışlar değil. Partiye dadanmışlar. Aynen yani böyle. yolda Tayyip Erdoğan beyefendinin yolda buldukları bunlar. Aynen öyle. Biz, biz, biz ikaz ettik. Geç seçimde ha burada mitikte de ne dedik tam bir hafta önce. He? Reis senin yola çıktıklarını yolda buldukların hainlik yapıyorlar satıyorlar seni Aynen. dedik. Aynen. Osman Nuri Kabaktepe sen hainsin. Sen şeddeli hainsin Osman Nuri Kabaktepe. Sen Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet ettin. Ali İhsan Yavuz Seçim işleri sorumlu genel başkan yardımcısı. Sen de hainsin. Sen de ihanet ediyorsun. Hayat yazıcı hepiniz. Erkan Kandemir hepiniz. Hepiniz. Tayyip Bey, Numan Kurtulmuş. Başta sen. Başta sen. Geçen seçimde, geçen seçimde insanlar ders verdi bize. Ama bu dersi anlamadınız. Sokağa dinlemediniz. Sokağa dinlemediniz. İstanbul'a getirdiniz. Murat Kurumu diyecek ki tamam getirdiniz reisin adı başımızın üstünde yeri var. Ya kardeşim adam İstanbul'u bilmiyor ya. Sultan Beyli de diyor ki Sultan Beyli'ni Fetret döneminden kurtaracağız. Ya ulan Sultan Beyli ilçesi kurulduğundan beri milli görüş Vefa Partisi ve devamı AK Parti'de. Peki şey abi sen bunları kendi görüşünle mi söyledin? Sokakta gör, insanları görüyorsun, oturuyorsun, konuşuyorsun. Sokağa, ben sokaktayım. Ben sokaktayım. Ben, ben, ama, ama ben, ama bu sosyal medyadaki canavarlar sana bakıp böyle Sanki dersin kendi şahsi kavgalı ortaya koyuyor 89 koydu. yılında 89 yılında Beyoğlu'nda Ben Tayyip Bey'in peşinde böyle Siyaset yapıyordum kahve programları oluyordu Kahve programları yapıyordum Abdülhamit orada bizim iş yerimiz vardı Lokantamız irtibat bürosuydu Refah Partisi irtibat bürosu Rizeliler ne diyordu o zaman bizden bizden dalga geçiyor, Tayyip Bey'in peşine gidiyorduk diye Ve Mesut Yılmaz Rizeli o zaman Anladın mı? Kimi Edirne'de, şey de Edirne'de Cüneyt Bey'le, Mosul Cüneyt Bey'le beraber Edirne değil, Tekirdağ'da Tekirdağ'da özür diliyorum, Mosul Cüneyt'le beraber E, o olmasa burayı alamayız diyenler vardı o zaman ben şöyle tweetler atmıştım, linç etmişler abi beni ya bu ee Tekirdağ'ın İstanbul'dan Ankara'dan daha önemli neyi var kardeşim buraları riske atıyorsunuz dediğimde ben şimdi Murat Kurum'a sorsam evet İstanbul'un kaç tane ilçesi var kaç tane mahallesi var ha hani ilçelerini bilir de kaç mahallesi var kaç tane cadde sokağı var bilemez he İstanbul'un 88200 cadde sokağını sesini kalbini dinlemezsen 972 mahallesini dinlemezsen sana insanlar ders veriyor. Ne oldu lan? He? Metin Gülüngü ihanet ettiniz. He? Osman kapattı. Ha ben toplar Biz Haber de, He? Yani evet. de He? Partiyi böleceğiz dediniz. Bak evet. bugün sandıktayız lan. Metin abi de sokaktaydı çalıştılar. Resim vermeden ama o resimleri de atacağım ben şimdi. Yani ha. öyle bir müziğinle baskı aldınız ki söyleyeceğimizi söyleyemez olduk. Niye? Ulan Metin abiye bir hafta çalacaksınız diye. Sanki dersin bize o talimat veriyormuş küçük hep öyle söylediniz ya. Adamın bizden hiçbir bu tarzda bir talimat olayı olmadığı halde biz hep geri durduk ki adama zarar vermeyelim, evet. partiye zarar vermeyelim. Bizi de böyle bastırdınız. Ama bugün hal böyle işte abi ortada. Görüyorsun reis. Abi. Reis. Recep Tayyip Erdoğan reis. Bak. O biraz burada. Senin peşine seni satmayacak adamlar var. Allah'a şükürler olsun. Biz seni satamayız. Semtimizin insanısın. Semtimizin büyüğüsün. Çocukluğumuzdan beri tanırız seni ve samimiyetine inanırız. Ama yanındakiler satıyor seni. O külliyedekiler seni satıyor. Reis. Seni satıyorlar. İstanbul'un rant gözüyle baktılar. Bak partiye adanmışları adamışlar var. Adanmışlar var. Kendini sana ve partiye adamışlar var. Bunlara bunlara Dadanmışlar var ya, partiye gelip dadananlar var, para baronlar var, para baronlar, akçeli işler yapanlar var. Evet. Metin abi akçeli işler yapmadığı için dedikoduya bulaştırdılar onu. Ya bir de Hüseyin bir abi, sen dikkat ediyorsun, masamda bir hukuka olmamasına. Yani bir hukuka ile beraber boy boy fotoğraf verdiler. E, Sayın Başkan Adayımız e, internette bir programa çıkıyor. Cep telefonundaki uygulamaları ha. gösteriyor. En basit. Senin Netflix'i. Senin Türkiye'de abi. Sen. sen Türkiye'de Netflix'i reis ha. kaldırmaya çalışıyorsun. Savaş açmışız. Savaş açmışsın. Senin İstanbul adayın telefonunda ilk uygulaması Netflix. Yani bu böyle bir hata ha. olamaz ya. Böyle Kaç bir tane ajansını değiştirdiniz lan? Sizin var ya Recep Tayyip Erdoğan reis'e ihanet edenler. Sizin var ya Allah belanızı versin. Belanızı belanız. Adamın yakasından bir düşün lan. Bir düşün lan adamın yakasından ha. lan. Bir düşün lan kene gibi yapıştınız lan adama İhanet üstüne ihanet yapıyorsun Reis hiç kusura bakma Sende de saçlar var artık kılıcı bir çek reis ya Bir çek partiyi mi kapatıyorsun Yeniden bir parti kuruyorsun Vallahi biz senin peşindeyiz reis Bunlarla artık olmuyor olmuyor reis Seni kandırıyorlar kandırıyorlar İnan kandırıyorlar reis Allah rızası için Hiçbir şey bitmiş değil Bak hiçbir şey bitmiş değil Bak reis sen böyle dik dur. Tamam mı? Sana her şeyimizden peşindeyiz. Reis. Ama bir gör artık. Kafamı kopartıyorsun. Teşkilat başkanını mı alıyorsun? İl başkanı komple teşkilatları lavet ya. Lavet lavet. Bunların sokakta karşılığı yok reis. İnan yok sokakta karşılığı. Bugün bugün açık bakabilir abi. Bir dünya teşkilat başkanımızın diyemiyor. Dur şu Erem Şentürk. Erem Şentürk zavallısı seni. Erem Şentürk kalemlerinizi satıyorsunuz lan. He? Ne oldu oğlum? Ne diyordun? He? AKP artı he? AKP <laughs> artı mı lan Metin Külük he? Yok be oğlunu ona verdim böyle he? Bir de böyle kırıtıyordun he? Hadi ne oldu lan Eren temizliğin Şentürk? Temizliği ne yapmıştı? He? Hadi. O Metin Külük'e ihanet edenler. Temizliği ne yapmışsın? Sizin de Allah cezanızı versin. İhanet içindesiniz lan. Bu adam 2009'dan beri yırtınıyor lan. He? Dağın arkasında sıkıntılar var. Var görünüyor. Şahit ol ya Rab, Şahit ol ya Rab, Şahit ol ya Rab dedi lan. Üç kere lan. Üç kere. He? Ne oldu lan? Bu adamı dışlamaya kalktınız he. Osman Nuri Kabaktepe. Oğlum daha bu partiye dün geldin he sen. Dün geldin lan. Seni Bayram Şen lan. Gelen gideni aratır derler ya. Bayram Şen Ocak'tan memnun değil ki, sen geldin bela oldun lan İstanbul'un başına. Bela oldun lan. Bu çapsız Ekrem'e bizi yendirdiniz lan. Yendirdiniz ulan yendirdiniz lan. Metin Külünk Murat Kurum gidip resim veremediniz lan. Korktunuz he. Korktunuz değil mi he. Ulan Metin Külünk bu partiye ne yaptı lan he. Ne yaptı lan he. İkilik olmasın diye konuşmadık lan seçimden önce. Gene hayvan gibi sahada çalıştık lan he. Allah cezanızı versin Tamam. Erem Şentürk senin de Allah cezanı versin. Tamam. Tamam. Hain'siniz lan, hepiniz hain'siniz lan. Evet. Hain'siniz, hain, hain. Bundan sonra da çok rahat bir şekilde konuşacağız. Yani ister Metin abiye yafta çalın, ister bize yafta çalın. işte umurumuzda değil, kusura evet. bakmayın. O bundan Metin abi ver. var ya, sizin tamam. var ya, Ta Nokta, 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 nokta diyorum ya. Evet. Edebimden nokta, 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 nokta diyorum. Tamam. Allah hepinizin cezasını versin lan. Bir düşün lan. Bir düşün oğlum AK Parti'yi şirkete çevirdiniz lan. Rantiye kapısı yaptınız lan. Bir düşün lan Tayyip Erdoğan'ın yakasından lan. Bir düşün düşün oğlum. O kadar yalandan yer ettiğiniz masrafları var ya afiş bilmem ne o kadar bilmem ne. Fakire fukaraya dağıtsaydınız onları var ya. İnanın daha çok ay alır. Oturduğunuz iftar sofraları bir Ya Çatafatlı iftar sofraları. Çatafatlı iftar sofraları. Reis bak seni gene sokak satmaz. Ama bunlarla ne olmuyor reis? Dar paça pantolonlular, avret yerleri dışarıda bilmem nereleri dışarıda. Bunları bizim seçmenimiz benimsemiyor, benimsemiyor. Reis, önceden bizimkiler düğünlerini haremlik selamlık yapardı. Şimdi bala salonlarında yapıyoruz düğünlerimizi reis. Ya Neyse böyle bir yasbihal edelim dedim. Evet, ekonomi demiyoruz abi. Ekonomi demiyoruz. E ekonomi demiyoruz. Sana o harbi demiyoruz. O, biz oradan şikayet etmiyoruz. Abi. Dünyada var e, bir ekonomik sıkıntı var tabii ülkemizde de var. Biz onları da görmüyoruz reis. Emekliye bilmem biz onlara bakmıyoruz. Sen savaştasın tamam mı? bu savaşı iyi verebilmen için komutanlarını bir gözden geçir, kafalarını kopar, ihanet ediyorlar. Senin savaşına sana ihanet ediyorlar. İlk bir çok çok uzağındayız. Işte. Neyse abone bir başbiyan edelim. Bir de reis şunu söyleyelim sana. Bak partide nasıl kemalizm var ya Türkiye'de. Şu anda bir tayyi evet. bizim oluşturmaya çalışıyorlar. Tamam mı? Bu da çok tehlikeli bir şeydir reis. Seni seviyoruz. Metin Külük ağabeyimiz de adamdır. Tamam mı lan? Hepiniz de bunu iyi bilin. Allah'a emanet olun.